Tadı Güzel Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güveçte tavuk sote hazırladık. Sunumu ayrı güzel, lezzeti ayrı güzel olan bu tarifi ana yemek olarak kullanmanızı tavsiye ederiz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tencereme bir adet kuru soğanı yemeklik doğradım. iki diş sarımsak ilave ettim ve bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Şimdi soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Tamam. Soğanlarım kavruldu. Şimdi bir adet doğradığım e, yemeklik domatesi tencereme ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı dolusu salça ve yemeklik doğradığım kırmızı biberlerle yeşil biberleri tencereme alıyorum. Biberler, domatesler yumuşayıncaya kadar pişirmeye bırakıyorum. Domates ve biberler diriliğini kaybetti. Şimdi yaklaşık beş yüz gram tavuk göğsünü yıkadım ve böyle yemeklik doğradım. Tencereme alıyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Tavuklar suyunu verecektir ama yaklaşık şöyle bir yarım su bardağı kadar su ilave ediyorum. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Ve bu sırada baharatlarımı atıyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı karabiber. Bu baharatları dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ve yaklaşık bir buçuk çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Tavuklar suyunu verene kadar bekleyeceğim. E, suyunu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Çok sulu olmasını istemiyorum. Şöyle karıştırdım. Ağzını kapatıp tavukların suyunu vermesini bekleyeceğim. Evet, tavuk sotem hazır oldu. Şimdi tavuk sotemi böyle tek kişilik porsiyonluk güveç kaplarıma yerleştiriyorum. Yaklaşık beş tane güveç kabına tavuk sotemi yerleştirdim. Şimdi üzerlerini kaşar peyniriyle kapatıyorum.
Bu sırada fırınımı ısıttım. Yaklaşık iki yüz derecelik fırında kaşar peynirler eriyip kızarıncaya kadar fırında bekleteceğim. Güveçlerimiz fırından çıktı. Servise hazır halde. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.